Enerji hattına devam ediyoruz. Sayın seyirciler, koronavirüsle birlikte çevreci ürünler gündemin ilk sıralarına yerleşti. Şimdi çevreci dediğimizde de özellikle L P G'ye baktığımızda çevreci olarak nitelendiriliyor yakıt türleri arasında. Peki salgın sektörde neleri değiştirdi, yeni açılımlar getirdi mi? Hemen bu konuya ilişkin görüşleri alacağız. Konuğumuz bize eşlik edecek. Alternatif yakıt sistemleri üreticisi B R C'nin Türkiye C E O'su Kadir Örücü bizimle birlikte. Kadir Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Şafak Hanım.
Efendim nasıl etkiledi salgın sektörü? Şimdi L P G'yi hep çevreci olarak nitelendiriyoruz. Neden çevreci, neden L P G efendim?
Şimdi dünyanın gündeminde bu salgınla birlikte malum küresel ısınma, iklim değişikliği ve hava kirliliği var. Geçtiğimiz Ocak ayında uyumlu ve sürdürülebilir bir dünya temasıyla gerçekleşen bu son Davos Ekonomik Forumu'nda gündem maddelerinin çoğunu küresel ısınma, iklim değişikliği ve hava kirliliğine ayrıldığını gördük. Herkesin ortak görüşü küresel ısınmanın neden olduğu iklim değişikliğine karşı acilen tedbirler alınması yönündeydi. Bildiğiniz gibi küresel ısınmaya sera gazları neden oluyor. Ee, sera gazları en büyük kaynağı ise e, ulaşım sektörünün yarattığı karbondioksit gazları. Gelecek on yılda e, küresel ısınmaya bağlı gerçekleşecek çevre felaketlerinin ve nedenlerinin araştırıldığı forumda dizel yakıtın yarattığı tahribat da gündemdeydi. Bu kapsamda Davos'ta üçüncü bir madde ise hava kirliliği oldu. Hava kirliliğinin en önemli sebeplerinden biri yine ulaşım sektörüydü. Malum bir araç bir insanın bir günde soluduğu havanın tamamını on dakika içerisinde kirletiyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her on kişiden dokuzu kirli hava soluyor. Hava kirliliği nedeniyle her yıl binlerce kişi hayatını kaybediyor. Bu trafik kazasında ölenlerden daha fazla. Tabii küresel ısınma, iklim değişikliği ve hava kirliliği tüm etkilerini dünya üzerinde daha yoğun hissettirmeye başladı ve devletler üzerinde baskı da artıyor bu kapsamda. Bizlere de e, dünyamıza karşı daha sorumlu davranmak zorunda olduğumuz gerçeğini gösteriyor.
Peki, e, evet, şimdi bunu dilerseniz biraz daha yakıt tarafına da bağlayalım.
Ee, korona,
Yani L P G'yi anlatalım. Bundan önceki süreçte yine L P G'yi konuşuyorduk efendim. Sizlerle birlikte burada sektörü yine e, masaya yatırdığımızda özellikle avantajlarından e, söz ettiğimiz noktada belki şöyle bir oran verebiliriz. L P G'li araçlar benzinli otomobillere kıyasla yüzde kırk tasarruf sağlıyor. Şimdi bir çevreci iki yakıt tasarrufu var. Peki e, buna ekleyeceğimiz yeni başlıklar var mı? Yani Covid sonrası dönem için sektör e, bu avantajlar listesine yeni başlıkları etki, e, etiketleyecek mi de diyebiliriz aslında, ekleyecek mi? E, ve e, Covid dönemi nasıl değerlendirilebilir? Yeni açılımlar sizce sektörde söz konusu olabilir mi? Çünkü birçok e, alternatif de ön plana çıkacak gibi duruyor.
tabii koronavirüs pandemisinin etkileri sektörümüzde diğer otomotiv e, sektörüyle birlikte bizi de yakından ilgilendiriyor. Şimdi bu hava kirliliğinin neden olduğu katı parçacıklarla ilgili e, ilişkilen, ilişkilendirilen bilimsel çalışmalar Avrupa Birliği'nde harekete geçirdi. E, üniversitelerin yapmış olduğu çalışmalarda virüsün katı parçacıklara tutunarak havada asılı kalabildiğini gösterdi. Ee, tabii bu arada uzun mesafelerde kat edebiliyor bu durumda. Avrupa Komisyonu koronavirüs sonrası hayatı şekillendirmek adına yedi yüz elli milyar euroluk bir hibe paketi hazırladı. Ulaşımda ve enerjide sıfır karbon emisyonuna sağlamaya yönelik. Temiz araçlar üretilebilmesi için de yirmi milyar euroluk otomotiv sektörüne bir hibe söz konusu. Bu tabii tarihin en büyük iklim değişikliği hibesi. Teklif henüz A B ülkesinin yer aldığı Avrupa Parlamentosu'ndan onay almadı. Ancak daha önce ortaya konan bu iki bin elli yılında sıfır karbon emisyonu programına destek olmasının kabul edileceğini öngörüyoruz. Ee, tabii ki Avrupa Komisyonu alternatif yakıt olarak elektrik ve hidrojen yakıtlı araçları öne sürse de elektrikli araçların kısa ömürlü lityum bataryaları ve elektrik enerjisinin üretim biçimi tartışma yaratıyor. Uzun menzil sunuyoruz diye lanse edilen otomobillerdeki lityum bataryalar gezene, gezegenimiz için dizel araçlarda olduğu gibi zararlı olacağı öne sürülüyor. Daha büyük pil paketleri ve uzun süreli sürüşlerin başlangıçtan daha fazla emisyona neden olacağı, ayrıca yüz bin kilometrede lityum pillerin değişecek olması da çevre için önemli bir tehdit oluşturuyor tabii. Ve üstelik bataryaların şarjı için kullanacağımız elektriğin yüzde kırkını halen termik santrallerde üretiyoruz. Bunun yanında L P G yakıtı kolay bulunabilen, hemen uygulanabilen, yaygın kullanımı ve Birleşmiş Milletler Uluslararası İklim Değişikliği Paneli açıklamasına göre sıfıra yakın emisyon değeriyle en mantıklı yeşil yakıt olma özelliğini koruyor.
Yani eğer karbon salınımını hemen düşürmek ve hava kalitesini hızla arttırmak istiyorsak, L P G yakıtı bugün elimizin altında olan ve bilinen neredeyse tüm araçlara uygulanabilen bir teknoloji olarak yanı başımızda duruyor.
Peki efendim, B R C Türkiye C E O'su Kadir Örücü efendim çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki
Lütfen son olarak cümlenizi de tamamlayın. Enerji hattında bize ayrılan sürenin sonuna yaklaştık çünkü efendim. Buyurun.
L P G tabii ülkemizde teşvik almayı hak ediyor. Bugün beş milyona yakın L P G'li araç ile e, çevreci bir yakıt, e, katı parçacık salınımları, azot, oksit salınımları son derece az. Avrupa'nın ortaya koyduğu hedefleri bugünden yakalamış durumda. E, beş milyon araç L P G kullanıyor. Bu surette her yıl yaklaşık iki milyon ton daha karbondioksit salınımı az gerçekleştiriliyor. Bu da her yıl üç yüz bin ağaç dikmekle eşdeğer. Artık tüm seçimimizi, yaşantımızı, karbon ayak izimizi, su ayak izimizi küçültmeye göre düzenlemek zorundayız. Bununla ilgili L P G'de önemli bir çözüm olarak karşımızda duruyor.
Peki efendim. Kadir Bey çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler ve enerji hattına şimdi bir nokta koyacağız. Çok kısa bir ara vereceğiz. Bizden ayrılmayın. Az sonra teknoloji ve finansla yeniden karşınızda olacağız.